Videoya başlamadan önce küçük bir hatırlatma yapmak istiyorum. Bu kanal, sizlerin desteğiyle her gün biraz daha büyüyor. Bu yüzden hemen bir beğeni bırakmayı ve kanala abone olmayı unutmayın. Bugünkü hedefimiz 1905 beğeni ve biliyorum ki bunu birlikte rahatlıkla başarabiliriz. Şimdi hazır olun, çünkü bugünkü video gerçekten çok konuşulacak. Fenerbahçe'de rekor satış senaryosu. En Nesyri'ye 35 milyon euro, Ferdi'nin zirvesi tehlikede. Fenerbahçe'nin sezon başında büyük beklentilerle kadrosuna kattığı Youssef En-Nesyri, yaşadığı form düşüklüğü nedeniyle eleştirilerin merkezine yerleşmişti. Ancak Faslı golcü, Ocak ayında kulüp tarihine geçecek dev bir bonservis bedeliyle takımdan ayrılmaya hazırlanıyor. Suudi Arabistan'ın dev kulüplerinin yıldız oyuncuya yoğun ilgi göstermesi transfer gündemini hareketlendirdi. Suudi kulüplerinden büyük ilgi. Fichajes kaynaklı ve Anadolu Ajansı'nın da aktardığı habere göre, Suudi Arabistan'ın en zengin takımlarından Al-Ittihad ile Al-Ahli, 28 yaşındaki forveti renklerine katmak için resmi girişimlere başladı. Her iki kulübün de gol yollarını tecrübeli ve kendini kanıtlamış bir isimle güçlendirmek istediği, En-Nesyri'nin ise listenin başında olduğu ifade edildi. Masadaki teklif, 35 milyon euro. Haberde, transferin gerçekleşmesi halinde ödenecek bonservis tutarının tam 35 milyon euro olduğu vurgulandı. Bu rakam Fenerbahçe açısından büyük bir finansal kazanım anlamına geliyor. Kulüp cephesi, Sarı Lacivertliler, kısa sürede ciddi bir gelir elde ederek kadro yapılanmasını istediği gibi şekillendirme fırsatına sahip olacak. Oyuncu cephesi, En-Nesyri, Avrupa'da kolay kolay elde edemeyeceği yüksek maaşla kariyerinde büyük bir ekonomik sıçrama gerçekleştirecek. Ferdi Kadıoğlu'nun rekoru tarihe karışabilir. Transferin 35 milyon euro karşılığında sonuçlanması halinde, En-Nesyri Fenerbahçe tarihinin en yüksek bedelle satılan oyuncusu olacak. Bu rakam, Ferdi Kadıoğlu'nun Brighton'a 30 milyon euroya transfer olurken kırdığı kulüp rekorunu geride bırakacak. Taraftar tepkisi ve Mourinho'nun planı. Sezon boyunca kaçırdığı fırsatlar nedeniyle zaman zaman taraftarların eleştirisine maruz kalan En-Nesyri'nin olası ayrılığına yönetimin sıcak baktığı belirtiliyor. Bu satışın gerçekleşmesi durumunda, Jose Mourinho'nun forvet hattı için nasıl bir takviye talep edeceği ise şimdiden en çok merak edilen konular arasında.